Arkadaşlar bugün sizlere nasıl yorumlarınızın kapalı olduğu videonun yorumlarını açabilirsiniz onu göstereceğim. Mesela benim şu video atmama sebebi adlı videom yorumları kapalı. Görmüş olduğunuz gibi yorumlar kapalı. Arkadaşlar bunun için YouTube Studio indirmeniz lazım. Tek yapmanız gereken bu. YouTube Studio'ya geliyorsunuz. Tek yapmanız gereken YouTube Studio'yu indirmek. Ondan sonra arkadaşlar altta içerikler kısmı var. İçerikler kısmına bir kere tıklıyorsunuz. Ondan sonra e, yorumlarınızın kapalı olduğu videoyu seçiyorsunuz. Yukarıdaki kalem işaretine basıyorsunuz. Altta en alttaki etiketler, kategori, yorumlar ve daha fazlası kısmına tıklıyorsunuz. Buradan yorumları devre dışı bırak kısmı var. Buna bir kere tıklıyorsunuz ve en üstteki tüm yorumlara izin vere basıyorsunuz. Ondan sonra çıkış yapalım. Çıkış. Ve arkadaşlar videoyu kaydediyorsunuz. Kaydedelim. Şimdi gidip videomuza yeniden bir bakalım. Videomuzdan çıktık. Yeniden girdik. Ha.
Merhaba arkadaşlar.
Ve videomuzun yorumları görmüş olduğunuz gibi açıldı arkadaşlar. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.